Hani, hani söz vermiştik seninle. Birbirimize gizlimiz saklımız olmayacaktı seninle. İnadına sevecektik birbirimizi. Çekemeyen düşmanlarımız çatlasın, patlasın diyecektik ikimiz. Hani dertlerimizi birbirimize anlatacaktık. İçimize atıp kalplerimizi yakmayacaktık. Dertlerimizi ortaklaşa giderecek, kimseler üzemeyecekti ikimizi. Verecektik el ele, dertleri itecektik elimizin tersiyle. Hani diyorduk ya, bir elin nesi var, iki elin sesi var diye. Dört elle sarılacaktık birbirimize. Kimseler yaklaşamayacaktı yanımıza. Dertleşecektik, göğüs gerecektik engellere. Öyle sarılacaktık ki birbirimize, dert, keder giremeyecekti. Verecektik seninle hep el ele. Sen dökecektin içini bana, ben dökecektim sana. Çare bulacaktık dertlerimize. Ah, hani, hani söz vermiştik birbirimize. Gizlimiz saklımız olmayacaktı birbirimizden. Bir sünger çekecektik geçmişteki mazimize. Hep mutlulukları düşünecektik. Hüznü, kederi, tasayı, derdi sokmayacaktık gönül hanemize. Hep dertleşecektik seninle. Sen benimkine, ben seninkine derman olacaktık. İnadına aşk, inadına sevgi, inadına mutluluk diyecektik. İnadına dertleri itecektik seninle bir kenara. Hani dertler bizden kaçacaktı, mutluluk önümüze serilecekti. Yürüyecektik ikimiz seninle. Kıskanacaklardı bizi, örnek aşık olacaktık ikimiz. Dudak ısıracaklardı kıskanan herkes. Beraber dualar edecektik nazar değmesin diye. Saygı, sevgi, aşkımıza.
Hiç aldırmayacaktık başkalarına. Fitne, fesatı itecektik, kovacaktık gönülhanemizden. Seninle. Hani, hani seninle söz vermiştik birbirimize. Hani, hani. Şiir Muzaffer Şahintürk, seslendiren Nur.